Şimdi arkadaşlar ben e, alt şeyini, lastiğini tamamladım. E, son sıram kaldı. Onu da birlikte yapalım. üç tane zincir çektim. Buraya on iki tane dolumumu yapıyorum. Şimdi son dolumumuzu yapalım. E, şimdi buraya arkadaşlar üç tane zincir çektim. üç tane zincir çektikten sonra bir, iki, üç tane kutucuğumuzu dolduracağız. Bura kenar lastiğimiz olacak. bir, iki, buraya da on iki tane dolduruyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi.